Bu zamanda böyle insan kaldı mı yahu? Helal olsun.
Türkiye'nin hiç izlenmeyen haber kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Haberin herkesi İhsanca Haber. Sevgili izleyiciler, İhsanköy'de bir pazarda ilginç bir olay yaşandı. Şimdi kameralarımızı pazara çeviriyoruz.
Vallahi bu arkadaş geldi, kayısının tadına bakabilir miyim diye sordu. Ben de tabii dedim. Tadına baktı, beğendi. İki kilo kayısı istedi. Tarttım verdim. Parasını ödedi ve poşetin içinden yediği büyüklükte bir kayısıyı geri tezgaha koyup bir tanesini yemiştim zaten. Hakkını helal et abi dedi. Bu zamanda böyle insan kaldı mı yahu? Helal olsun.
Ne yapayım abi? Bir kayısı için pazarcı dayı ile ahirette yaka paça mı olalım? Kul hakkı diye bir şey var deme.